Selam herkese. Bugün size bir soru sormak istiyorum. Soru da şu. Antartika yeni kurulacak dünya için bir yedek mi? Şöyle anlatayım. Biliyorsunuz özellikle sanayi devriminden sonra dünyaya çok büyük zararlar verdik. Havayı kirlettik, toprağı kirlettik. Belki de geri dönülemez zararlar verdik dünyaya. Eninde sonunda bu dünya bir yerde bizi bırakacak. Belki 3 yıl, 5 yıl, belki 100 yıl sonra. Eğer bu yaptığımızı bırakmazsak dünya bizi bırakacak. Peki o zaman ne olacak? Eninde sonunda doğa bir yolunu bulur. Belki yeniden canlanır. Ama bunu yapması için elbette ki bir yerde bir yedeğin olması gerekiyor. Yani IT diliyle konuşursak sistemi yeniden kurmak için, eski sistemi yeniden devam ettirmek için bir yerde yedeğini saklamanız gerekiyor. Dünyanın, doğanın yedeği de Antartika mı? Bunu şöyle açıklayabilirim. Antartika ile ilgili araştırma yaptığınızda büyük buzul kütlelerinin altında çok büyük toprak kara parçalarının olduğu, hatta ve hatta bu kara parçasının da nehirlerin ve çok büyük göllerin, hatta bitkilerin olduğunu bilim insanları keşfetti. Ama tabii ki şu anki teknolojiyle ve şu anki durumla bu kara parçasına erişmek çok mümkün değil. Dolayısıyla dünya ne zaman ki kendini sıfırlayacak, yani bitme noktasına gelecek, bu yaşandıktan sonra da Antarktika'daki buzullar tabii ki eriyecek ve dünyanın yeniden başlaması için gerekli olan biyolojik çeşitlilik, su kaynakları, temiz toprak, bu çok önemli.
Temiz su kaynakları, nehirler, göller ve genetiği değiştirilmemiş bitkiler Antarktika kıtasında ortaya çıkacak ve belki de oradan yeniden milyonlarca yıl içinde dünyaya dağılıp dünyada şu an gördüğümüz, bildiğimiz doğa, tabiat, canlı ve biyolojik çeşitliliği yeniden ortaya çıkarıp yayacaklar diye düşünüyorum. Bunun için tekrar söylüyorum. Dünyanın yedeği Antartika mı? KAFSIN'dasınız. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.